Yanlarken motorun önü kalktı lan. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlar bugün yine okula gidiyoruz ama artık normal bir okul günü değil, okullar kapandı. Hepimize hayırlı olsun. Bugün karne almaya gidiyoruz. Akşam evde kavga olacak bir gün. Aman aman aman, motor sakin ol, R25 koçum. Hemen sarmaya meyilli bu motorda hocam. Her neyse. Arkadaşlar bugün iki tane okula gideceğiz. Biri Kemal'in okulu, biri benim okulu. Yani iki kere okula giriş ve iki kere okuldan çıkış anı göreceksiniz bugün. Bence sizin için gayet güzel bir video olacak. Saat 10'da Kemal'in karnesini almaya gideceğiz. Saat şu anda 9:29 zaten. Saat 12'de de benim okuldan karneyi alacağız. Bu arada benim okulu eski izlediğiniz videolardan biraz daha farklı bir yerde görebilirsiniz. Çünkü okul tadilata falan girdi herhalde. Okul taşındı çünkü. Yani başka okula geçmedim. Okul taşındı sadece. Başka bir okula gittik, salça olduk. Sabahları onlar gidiyor, öğlenlere biz gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar küçük parkta bir kokoreççi bulduk biz. Oradan yiyip duruyoruz bu aralar. Abi bir kokoreç ne kadar ucuz olabilir? Bir tahmin edin. Lütfen tahminlerinizi yoruma yazın şu an. Arkadaşlar kaç lira biliyor musunuz? Yarım ekmek kokoreç. Yarım ekmek kokoreç 18 lira.
Aynen öyle hocam.
18 liraya yarım ekmek kokoreç yiyoruz. Bence bu dolar kuruna, bu ülkenin haline göre çok güzel bir sayı bu. Bence mükemmel hocam. 18 liraya artık su alıyor a**ayım. Bu arada arkadaşlar 1,5 haftadır falan dışarı çıkmıyorum. Aşırı böyle doluyum şu anda. 1,5-2 hafta oldu neredeyse en son çıkalı. Video çekmek için çıkmıştım onda da. Yoksa da hani bir aydır evdeyim neredeyse. Motor sürmeye çıktığımda da bu aralar sadece işte kanala video çekmek için çıkıyorum. Onun haricinde bir keyfi olarak çıkmıyorum bu aralar hiç. 30 lira olmuş yani, çıkılmaz zaten. Onda da zaten zarara giriyorum arkadaşlar. YouTuber'ların çok kazandığını düşünenler var. Ve aşırı manyak meblağlar kazandığımızı düşünenler var. Şöyle söyleyeyim, 500 bile kazanmıyoruz. Ben hiç kazanmıyorum. Başka motovloggerlar hemen hemen ne kadar kazanıyor tahmin edebiliyorum istatistiklerden vesaire. Ama hani onlar da çok fazla kazanmıyor. Bu motovlog camiasındaki en büyük olan kişiler bile çok bir böyle güzel geliri yok. Adam deldi bizi be. O ne? CB 125 Ace mi o? O benim galiba A1 ehliyeti alırken sürdüğüm motor lan. Çok güzel motordu be. Özledim vallahi. A1 aldığım zamanları da özledim. O zamanlar çok daha keyifliydi motor sürmek. Yeni yeni öğreniyorum. Her şey çok daha güzeldi. Şu an artık zevkini aldın. Sürüyorsun işte öyle.
Ne yapıyor dayı ya? Değil mi abi ya? Harbiden ya. Orospucu en sağdan en sola geçiyor. Bir de durarak geçiyor. Bu da Apache. <laughs> Kolay gelsin. Ama güzel yanlıyor ya motor. Vallahi güzel yanlıyor hocam şimdi. Bazıları diyor zaten YouTube'dan kazanıyorsun, niye cezaları alıyorsun falan diye. Arkadaşlar YouTube'dan o kadar kazansam hiçbir cezaya üzülmem ki. Ben ceza gelecek diye artık evime korkuyorum abi. Artık yani nasıl diyeyim, her kapı çaldığında lan ceza mı geldi diye kalbim küt küt diye açıyorum. Geç abi geç. Aman orada bir lastik kaydı ama yanlamak için kaymadı, yani salmak için kaydı. Düşüyordum, neyse ki direkt kaldırdım motoru. Normalde ben karne almazdım bu arada. Hiç üşenirdim yani gitmeye. Bugün zaten video çekmek için çıktım. Şimdi Kemal'in okula gireceğiz. Geldik okula. Bakın okul girişi. Güzel. Nereye koyacağız?
Ben de bilmiyorum. Karneyi nerede alacağımızı bilmiyorum ki.
Oğlum koyalım bir yere.
Kanka karne nerede verilecek? Sınıflarda mı? Sınıflarda verilecek. Gel benden.
Evet arkadaşlar, çıkıyoruz şimdi Kemal'in okulundan. Neden bomboş diyebilirsiniz? Çok mantıklı bir soru olur. Bomboş çünkü biz normalde karneler verildiği gibi küçük parka gidecektik Kemal'le. Oradan geri dönüp benim okula gidecektik saat 12'de. Ama bir saat için küçük parka kadar benzin yakmaya değmez dedik. Ondan dolayı okulda oturduk. Ondan dolayı okul çıkışı olmadı. Ama şimdi benim okula gidiyoruz. Yani benzin yakmak istemediğimizden dolayı bir tık okul çıkışı olmadı. Bu arada söylemeyi unuttuysam daha önceki videolarımı izleyecek arkadaşlar diyecektir sen okul mu değiştirdin, niye başka bir okula gidiyorsun falan diye şimdi. Arkadaşlar okul değiştirmedim. Okulum tadilata girdi. Ondan dolayı şu an başka bir okula salça oluyoruz. Gayet güzel. Başka okula salça olduk dediğim gibi. Sabah gerçek öğrenciler gidiyor. Öğleden sonra biz gidiyoruz. Şimdi yine karneyi almaya gidiyoruz işte. Öyle yani, okul değiştirmedim. Sadece okul başka bir okula taşındı geçici olarak.
Bu arada arkadaşlar bazı cezaları ödedim. Yani bazı dediğim sadece bir tane cezayı ödedim. Çünkü ödeyemezsem çok kötü sonuçları olur. Ben cezalarımın faizlerine faizlerine 150 bin lira olup ondan sonra Instagram'da yayın açıp dilenmek istemediğim için veya YouTube'da dilenmek istemediğim için şimdiden ödüyorum. Böyle başkaları gibi değiliz. Bu arada okula geldik. Nereye koyalım? R25 de gayış gibi duruyor oğlum ya. Harbi gayış gibi. Evet arkadaşlar, size okul çıkışı. Ustam ne yapıyorsun? Karne almaya geldik. Efendim, hadi görüşürüz kanka, dikkat et. Arkadaşlar sizin için ara gaz verdim. Uf, motorun da sesi güzel ha. Evet arkadaşlar, karnemizi aldık. Karneyi çantaya attım. Şu an göstermeyi unuttuğumu fark ettim. Burada harbi güzel kayıyor arkadaşlar. Rosso 2 olmasına rağmen hiç fena değil. En azından bir 3-4 ay yine motorla okula gittim videosu gelmez. Yanlarken motorun önü kalktı lan. Zaten eski okulumda şu sağ tarafta. Belki hatırlarsınız yollardan. Geçeyim mi ben dayı? Bekle bir saniye, eyvallah. Neyse arkadaşlar, bugünümüz de böyle geçti. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Buraya kadar izlediyseniz zaten keyif almışsınızdır diye düşünüyorum. Yoksa çıkardınız videodan.
Buraya kadar izleyenler ne yazsın yoruma? Yoruma buraya kadar izleyenler karne yazsın. Bunun gibi videoların devamını istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve eğer benim attığım videolardan haberdar olmak istiyorsanız bana abone olup kanal bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Hani bunu söylemek zorundayım çünkü çoğu kişi mesela abone olduğunu falan zannediyor ama abone değiller. Ondan dolayı bir kontrol ederseniz çok sevinirim. Aşağıdan açıklama kısmından da Discord sunucuma, Instagram'ıma vesaire erişebilirsiniz. Discord sunucumda yazılanlara hep bakıyorum. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Discord sunucusu çok ölü gibi görünüyor. Ama biz arkadaşlarla hep benim Discord sunucusundayız. Fakat gizli odada takılıyoruz. Gizli odada olduğumuz için kimse bizim odalardan birinde olduğumuzu görmüyor. Ondan dolayı girmiyor. Ama siz bir odaya girin. Biz hani giren biri olursa çekiyoruz gizli odaya. Sohbet ediyoruz sizden biri girerse. Öyle söyleyeyim. Hani boş olursanız falan girerseniz sizi görürsek çekeriz eğer ki o sırada Discord'daysak. Konuşmak isterseniz benimle sohbet etmek isterseniz veya bu aralar Business Tour veya Craft Rise falan oynuyoruz. Çünkü benim bilgisayarım daha iyi oyunları kaldırmıyor. <laughs> Neyse. <laughs> Craft Rise falan oynamak isterseniz yine aşağıdan Discord'a gelip oradan bana yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum yeniden buraya kadar izlediğiniz için. Dediğim gibi son kez söyleyeyim ve abone olup like atarsanız beni gerçekten çok sevindirirsiniz. Buraya kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.